Bunlar yeni kaplumbağalarımız. Çok iştahlılar. Domates çok seviyorlar. Çok güçlü dişleri var. Yemek yiyenler erkekler. Arkada saklı duranlar da dişiler. Ne yapıyor orada arkadaki?
Kafasını okşatıyor.
Dişilerden bir tanesi harekete geçti. Sanırım erkekler daha iştahlı. Ya da kızların yemesine izin vermiyorlar.
Şov mu yapıyorsun? Vallahi ben bunu şöyle göstereceğim kameraya.
Çok tatlı. Evet, dişilerden bir tanesi de harekete geçti. Erkek veya dişi olduğunu renklerinden anlayabilirsiniz kaplumbağaların.